Finans Merkezi'nin ikinci bölümünde Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açın Bey. İyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Rakamlar geldi, dış ticaret verileri. on aylık dış ticaret açığı doksan dört milyar dolar seviyesine gelmiş görünüyor. Bununla birlikte özellikle yine Ekim ayındaki açığa baktığımız zaman bir yüzde on beşlik açık azalmış gibi görünüyor. altı nokta yedi milyar dolara inmiş. Kalem kalem farklar da olduğunu gözlemliyoruz. Ekim ayı ihracatında yüzde yedi buçuğa yakın bir artış, yirmi üç milyar dolara ulaşmış Ekim ayı açığı, e, ihracatı. E, ithalat tarafındaysa artış daha sınırlı yüzde bir nokta üç ile. Özellikle otomotiv tarafındaki değişim bir, altın cephesindeki değişim iki belirleyici olmuş gibi görünüyor ihracat rakamları içerisinde. İhracat ithalat dengesi içerisinde daha doğrusu.
Doğru. Ee, evet, yani bugün Ankara'da bakanımızla beraber Ekim ayının e, rakamlarını açıkladık. Özellikle ihracat tarafındaki artış Ekim ayı itibariyle e, sevindirici, bizi motive edici bir e, rakamlar oluştu. E, ekonominin sıkıntılı olduğu bir dönemde, dünyada talebin düştüğü bir dönemde bu şekilde rakamların gelmesi bizim açımızdan olumlu. yüzde yedi nokta dört. Siz de bahsettiniz. Bazı sektörlerimiz tabii burada özellikle e, rakamların yukarıya çıkmasını etkileyen e, büyük sektörler. İlk onda olan sektörlerimiz rakamlarda iki çift rakamlı büyüme yaşayınca özellikle otomotiv sektörü, makina sektörü, buna benzer elektrik elektronik sektörü, işte mücevherat sektörünün de çok büyük bir e, artısı oldu e, bu ay. E, dolayısıyla bazı sektörlerimizin eksisi, bazı sektörlerin artısı artı daha fazla olunca e, bu zamanda e, yüzde yedi nokta dörtlük ya da yüzde yedi buçuğa yakın bir artış oldu. E, tabii önemli olan aslında burada şunu belirtmek istiyorum. Bütün sektörlerin e, artı yazması lazım. Yani sadece dört beş tane e, sektörün e, artı yazması tabii e, diğer sektörlerimizde olan olumsuzlukların e, olumlu oluyor anlamı taşımaz. E, bütününe bakmak lazım. Yani bütün sektörlerin, eğer biz önümüzdeki dönemlerde ülkemizi dünyadaki ilk on ekonomisinin arasına koymak istiyorsak, bütün sektörlerin yüzde beş de olsa, yüzde on da olsa büyüme yapması lazım. Ee, biz de hafta sonu e, yaklaşık sekiz yüz elli delegeyle beraber Antalya'da güzel bir e, yine bakan yardımcı, yardımcımızın katılımıyla güzel bir çalıştay yaptık. iki bin yirmi sekiz projeksiyonunda üç yüz yetmiş beş milyar doları e, birlik bazında, sektör bazında nasıl yakalayabileceğimiz çalışmalarını, birlik başkanlarımız sunumlarını o kapsamda yaptı. Proje ve projeksiyonları ortaya koydular. İnşallah bundan sonra e, ortaya koymuş olduğumuz projeler e, vasıtasıyla beraber koymuş olduğumuz hedeflere her sene çok rahat bir şekilde ulaşma imkanımız olur. Tabii eğer konjektörler, hareketler e, istemiş olduğumuz gibi olmuş olsaydı, Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. E, bütün sektörlerde ve bütün ihracat rakamlarında e, çift rakamlı olarak büyüme şansımız olabilirdi. E, tabii burada bazı özellikle emek yoğun olan e, sektörlerde büyük bir e, sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Hazır giyim başta olmak üzere yine aynı şekilde demir demir dışı e, sektörlerimizde, işte tekstil sektörlerimizde, emeğe, emeğe dayalı olan sektörlerde rekabetçilik problemi e, had safhada. E, pazar e, kaybı yaşanıyor ama buna istinaden diğer sektörlerimizdeki artılar e, bütün olayı senkronize ederek dünyadaki hem kuzeyde savaşın hem güneyde savaşın olduğu bir yerde yüzde yedi buçukluk bir artış bence güzel bir artış, takdire şayan bir artış. Ben bütün ihracatçılara e, sizlerin huzurunda e, şükranlarımı, teşekkürlerimi e, sunuyorum. Gerçekten güzel bir rakam.
Peki daha önce de açıklamalarınız oldu. Sizinle sohbet ederken de söylediğiniz fiyat tutturmakta güçlük çektiğinizden bahsediyorsunuz. Dolayısıyla işin bu kısmı önemli çünkü ihracattaki performansın devam edebilmesi için hani bugün reel efektif kur verisi de geldi.
Doğru.
Orada da görüyoruz. Hem T L'nin değeri üzerinden tartışma var hem de hedef pazarlarla ilgili soru işaretleri devam ediyor, başta Almanya olmak üzere. Ne dersiniz?
Şimdi inan ki biz Türkiye İhracatçılar Meclisi ve birlikleri olarak iki bin yirmi üçü iki yüzün üzerinde e, ticari heyetlerle ve alım heyetiyle e, kapatacağız. Gerçekten gece gündüz demeden yarın sabah gene şu anda e, Ankara'da Ankara'dayım. Ankara'dan yarın sabah gene bakanımızla beraber Kuveyt'te. Geçen hafta Mısır'da, bir önceki hafta Katar'da. Yani her hafta iki üç tane ticari heyet yapıyoruz. Pazarı çeşitlendirdiğimiz ve pazardaki rakamların zaten yansımaları, çeşitli yansımaları ihracat rakamlarını o kapsamda e, fark ediliyor. Ee, özellikle hem Körfez ülkelerini hem de ağırlıklı olarak uzak pazarlara bütün ihracatçı birlikleriyle beraber seferberlik ilan etmiş durumdayız. Ama tabii bunları yaparken de arkadaki özellikle rekabetçilik sizin de bahsettiğiniz konusunda da bizim Türkiye'yi iyi bir şekilde diğer rakip ülkelere istinaden pazarlama yapmamız lazım. Gittiğimiz yerlerde en büyük şeylerden bir tanesi ortaya koymuş olduğumuz şeylerden fiyat problemi. Yani şimdi bugün örnek veriyorum, yani geçmiş dönemde iyi, kötü olan sektörler belki bu yıl iyi ama önemli olan eğer biz kısa zamanda istemiş olduğumuz hedeflere ulaşabilmek için bence bütün sektörün önündeki rekabetçilik unsuru ortaya koymamız lazım. E bunu biz de her platformda söylüyoruz. Yani bizim son bir buçuk yılda Türkiye'mizde özellikle enflasyonla e, kur arasındaki bağlantıda büyük bir dengesizlikler oldu. Dolayısıyla bu dengesizlik girdi maliyetlerin yaklaşık bir yılda yüzde yüz yetmiş, yüzde yüz seksene kadar arttığı noktada e, kur yüzde artışı yüzde seksen, yüzde doksan noktasında artarsa bu denklemi iyi bir şekilde yapmak lazım. İhracatçı buradan büyük bir şekilde kaybeder. Yani şu anda olduğumuz noktadan çok daha hızlı koşma noktasında e, koşamıyorsun. Ne oluyor? E, aşağı doğru düşüyorsun. E, senin yerine kaybettiğin müşterilere maalesef başka ülkeler aynı şekilde ikame oluyor.
O müşteriyi tekrar kazanmak inanın ki iki seneden önce olmuyor. Biz bunu söylemeye çalışıyoruz. Özellikle ekonomi politikalarla rekabetçilik politikaları, ihracat, istihdam, üretim, yatırım politikaların beraber ilerlemesi lazım. Tabii her şey kura bağlı değil, olmamalı. İhracatçı yüksek kur istemez. İhracatçı satabilecek olduğu, girdi maliyetlerini tolere edebilecek olduğu bir kur sisteminin olması lazım. Biz dünya ile yarışıyoruz. İç pazarda satmıyoruz. İç pazarda satan e, üretici arkadaşlar hemen e, gelen fiyatı yansıtıyor. Benim öyle bir oynama sektöre bağlı e, farklı farklı rakiplerimiz var. Bir taraftan Çin var, bir taraftan Kamboçya var, Sri Lanka var, İtalya var, Portekiz var, Polonya var. Yani sen etrafındaki ülkelerden pahalı olma şansın yok. Portekiz'den pahalı olma şansı yok. E şu anda o durumu yaşıyoruz. İşte bu durumu dengeleyecek olan şey nedir? E, Merkez Bankası Başkanımız açıkladı. Neyi açıkladı? Enflasyon rakamını açıkladı. iki bin yirmi üç için, iki bin yirmi üçün sonunda yüzde altmış beş. Dolayısıyla bu kurun minimum yüzde altmış beş artması lazım. Eğer artmazsa bunu, e, ihracatçı bunu tolere etme şansı yok. Bu karlılıkla ilgili ilgili değil, yaşamla ilgili olan bir olay. Şu anda zaten e, karsızlık çok yüksek seviyede. Dolayısıyla bu karsızlığın olduğu bir noktada insanlar yaşamak için, işletmelerini geleceğe hazırlamak için yapıyorlar. Bu stratejileri yapmak lazım. Doğru, bir taraftan enflasyon mücadelesi topyekün yapmalıyız, beraberce yapmalıyız. Ama bir taraftan da ihracatçı bu noktalarda, bu konularda desteklemek lazım. Aksi takdirde desteklemediğimiz noktada e, müşteri kaybı oluyor. Yani iki yüz elli beş milyar yıl, e, yıl başında biliyorsunuz iki yüz altmış beş milyarla başladık. E, son işte orta vadeli program açıklandıktan sonra iki yüz elli beş milyar dolara e, doğru gidiyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçün e, sonunda iki yüz elli beş milyar dolar aşacağız. Ama biz istedik iki yüz elli beş milyarı iki yüz yetmiş beş milyar dolar yapalım. Türkiye'nin bunu yapma gücü var mı? Bence çok fazla var. Çok hızlı büyüyebiliyoruz. Çok e, hızlı hareket edebiliyoruz. İşte o söylemiş olduğumuz politikaların iyi bir şekilde üreticiyi, ihracatçıyı, yatırımcıyı destekleyici bir şekilde olması lazım. Bunun temelinde de e, kur, faiz e, ikilimini iyi bir şekilde, e, girdi maliyetleri ikilim, e, ikilimini iyi bir şekilde demek, dengelemek lazım. Şu anda bu sorunun ortadan kalktıktan sonra ben inanıyorum ki iki bin yirmi sekiz yılında hedeflemiş olduğumuz iki yüz yetmiş beş milyar doları bence iki bin yirmi yedi sonunda yakalama şansımız var. Eğer dünyada farklı bir ekonomik krizler ya da farklı bir olaylar olmazsa diye düşünüyorum.
Son soru çok kısaca yine yanıtınızı rica edeyim. Özellikle rekabette geri kaldığımız, kurdaki hareketten dolayı rekabette geri kaldığımız yönünde ifadeleriniz var ya, biraz bunu açmanızı rica edebilir miyim? Hangi ülkeye göre ne kadar maliyet dezavantajı yaratıyor kurdaki seviye? Bir de hani Bir yandan da enflasyon var. Kur gidince de enflasyon gidiyor ya. O açmaz için ne dersiniz?
Doğru. Evet, yani o açmazı aslında işte e, Merkez Bankası'nın e, farklı farklı ürün modelleriyle ve Hazine ve Maliye Bakanımız o modellere biz e, sadece ancak e, fikir ve düşünce olarak ve özellikle üreticiler, ihracatçı olarak yaşamış olduğumuz sorunları sahadan beslenerek e, sürekli gittiğimiz yerlerde ticari heyetler yapıyoruz. Her ticari heyette kırk elli heyet iş insanı ile beraber geliyor. Yani hepimiz aynı şeyden, aynı şeyleri söylüyoruz. Biz fikir olarak e, yukarıya doğru bildiriyoruz. Neyin ne şekilde nasıl yapılması gerektiğini. Tabii yani sonuç itibariyle biz özellikle sadece tabii üretim ve ihracat tarafını söylüyoruz. Az önce söyledim. İç pazar da var. Yani bu dengeleri yakalayabilecek, e, söyle e, e, aktarabilecek, dengeleri kurabilecek Merkez Bankamız ve Hazine ve Maliye Bakanımız. Şimdi şu anda Türkiye özellikle sektöre bağlı farklı farklılık gözetmeksizin diğer rakiplerimiz karşısında, örnek veriyorum, ben bir hazır giyimci olarak belki en iyi yaşamış olduğum noktalarda cevap verebilirim. Şu anda Türkiye minimum yüzde kırk daha pahalı. yüzde otuz beş ile yüzde kırk arasında diğer hazır giyim üreten e, ülkelerden daha pahalı. Yine aynı şekilde diğer sektörlerimizde demir demir dişi olsun e, ve e, makine sektörleri, elektrik sektörleri ihracat artıyor ama özellikle daha fazla, az önce söyledim, şu anda on iki on aylık çevrime, çevrime baktığınız zaman e, başa baş noktasındayız. Tamam, Ekim ayı rakamımız iyi geldi ama on aylık şeyde geçmiş dönemin aynı rakamını yakalıyoruz. Aslında daha fazla olmalıydı. on aylık dönemde biz Türkiye olarak, Türkiye ihracatçısı olarak, üreticisi olarak en az söylüyorum yüzde on büyümeliyiz. İhracatı büyütmeliyiz ki Türkiye'nin gayri safi milli hasılasını artıralım. Onu artırdığınız zaman milli gelirin artması olur. Biz bunun peşindeyiz. Ee, kısa dönemli olarak değil de uzun dönemli stratejileri ortaya koyarak buna çözüm beraberce bulmalıyız. Farklı farklı sektörlerin farklı farklı ülkelerde rakipleri var. Düşünün, şu anda Portekiz bile Avrupa Birliği üye ülkesi Türkiye'den daha ucuz. E tabii bunu yapan, bunu duyan e, müşteriler otomatik olarak Türkiye'de ne yapıyor? Başka alanlara, başka ülkelere doğru. Yine söylüyorum, Türkiye'de yirmi yedi sektör var. yirmi yedi sektörün farklı farklı ülkelerde rakipleri var. Bu ağırlıklı tabii Çin. Yani sonuçta Çin nedir? Dünyanın yüzde kırkının tedariğini sağlayan bir ülke. Herkes, herkesin karşısında bir Çin e, şeyi var. E, şu anda bile bir dönem, yani bundan bir sene önce neredeyse Çin'le beraber e, rekabet etme şansımız varken şu anda diğer ülkeler karşısında rekabetçiliğimiz aşağı doğru iniyor. Bunu bir an önce toparlamamız lazım. Yoksa aksi takdirde mevcut şu andaki durumdan önümüzdeki dönemlerde özellikle iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde e, büyüme rakamları daha, özellikle ihracat rakamları daha düşük gelebilir. Yani burada yirmi yedi sektörün on sektörü artı yazıp toplamı artı yazabilir. Ya şu anda olduğu gibi. Ben diyorum ki bütünsel olarak artıyı sektörel bazda bakarak hepsini artı yazmamız lazım. Minimum yüzde beş ile yüzde on beş arasında sektöre bağlı olarak o artışları sağlamalıyız ki biz bir an önce Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesine beraberce çıkaralım.
Mustafa Gültepe, çok teşekkür ediyoruz değerli zamanınız ve sorularımızı yanıtladığınız için. Kısa bir ara, sonra yeniden karşınızdayız.